Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Aa, saçma sapan benim umurumda.
sizlerle birlikte
Düş dünyasının kendi halinde ve beni sizinle birlikte hareket etmeye ikna etti.
ben neyse ya. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz Cuphead'e.
Ve her düşü yalnız başına geçiyor.
En son bu kurbağalardaydık.
İyi de neden sinirlerimi bozuyor?
Kurbağa kardeşlerdeydik. Bu boss ya. Aa, bak geldi. Tam bu kolay. Bunun atışları kolay. Ben bunun da bir kez bile canım azaldı.
Belki akşam görüşürüz.
Hayır hayır hayır. Ya abicim ne yapıyorsun ya? Bakalım.
İşte burası.
Lan sadece öylece bekledim ha.
Aa, kesicik. Onun adı Pie Bacon. Sana alışacaktır. Brooklyn fareleri gibi Kaliforniyalı bir çocukla da başa çıkabilir. Geldiğini haber vermek için aramak istediği biri var mı?
Abim.
Fresco'dan bir arkadaş yoksa Olamaz ve hayır.
Abim niye bunu yolluyorsun ya?
Arayacağım kimse yok.
Aa, aa, hayır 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 hayır. Tekrardan.
Söylemiyorum. Ayrıca babanın eski odasındasın. Çok güzel değil mi? Onu fotoğraflar dışında bir şeyle tanısam çok daha güzel olurdu. Biliyorum. Nerede olduğunu ve neden o şekilde gittiğini bilmiyorum. Kardeşim her zaman sorunlu.
Hadi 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 geçeriz abicim.
Ama zamanla belki... Şey, ben seni yalnız bırakacağım. Koridorun sonundayım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen.
Aa!
Aa, merhaba.
Aa!
Evet.
Aa, bu sefer kurtuldum.
Geri gelen arkadaşım ben olacağım. Sen titriyor musun? Hey! Nereye gidiyorsun?
Şimdi çok iyi ama ya. Bayağı bir iyi. Ya burayı bayağı bir uğraşmışlardır.
Arkadaşımla...
Kimse sen.
Yollama şunu artık ha.
Bırak beni. Mia! Benim. Zoe? Brooklyn'de olduğunu sanıyordum. Düşlerimde değil.
Aa, <laughs> Zoe, Zoe, demek geri dönmeye karar verdin. Oo, güzel saat.
Al bakalım sana düş haydutu.
Ha. Ölüyordum lan az kalsın. Zaten öleceğim ama. Yani dua edersiniz. Yollama abicim şunu lütfen lütfen.
Bir tanesini haklayacağım.
Yollama lan şunu. Son denemem olsun. Bilmiyorum. Ni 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 ni.
İyiyim. Kendime güveniyorum. Hiçbir şey bu hisleri bozamaz.
Hop. Hop. Hop.
Bol şans Logan. Umarım çılgın mavi bebek olayı senin için işe yarar.
Mateo nerede?
La, canımız gitti.
Ve eski formuma döndüm. Yeni gizli silahımla tanışın. X-Blob.
Bay Ozun farklı düşün derken kastettiği şey bu değildi. Hem de hiç değildi.
Tamam. Bu asla işe yaramaz.
Zoe buradasın.
Nasılsın?
Yaşayacağım. Öte yandan yaşamayabilirim de.
Vay canına.
Hoppa. Abicim bunu yolla ya. Bu yolla ya. Bunda çok iyiyim ya. Lan ilk defa canım azaldı burada. Hep, hep onu gönderse çok iyi olur ya. Oha duam, duam kabul oldu la.
Pekala X. Onlara kim olduğumuzu gösterelim.
Vaktini harcıyorsun. Ona ihtiyacın yok.
Harbiden. Hadi son bir kez daha getir. Ya. Bunda biraz kötüyüm. Sadece biraz. Arada bir geçerim bunu. Ya geçersem de şans olur. Aa şans.
Şimdi fırlat beni.
Öldüreceğim ya. Kazanıyoruz galiba. Dıngır. Aa. Yine bundan yolladı. Oldu. Başardık. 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 Evet. Bence o bir de oha çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki yıldız da almışım neyse. Evet, videonun sonuna geldik. Hiç yani hiç kızmadım, böyle bağırmadım. Hayır! Çok iyi bir video oldu. Ve başka videolarda görüşürüz. Ve bye bye. Arkadaşlar televizyon sesinden çok üzgünüm.